Bitmek üzere. Banyo tasarımı konusunda anlaşamadık. Biz de banyoları paylaşıp kim daha iyi tasarımcı görmeye karar verdik. Christina'nın banyosunu gördükten sonra açıkçası biraz endişeliyim. Ama bozuntuya vermeyeceğim.
Merhaba bebeğim.
Bir şey itiraf edeceğim sana. Anaheim'daki evdeyim ve hile yaptım. Banyona baktım.
Hile mi yaptın? Kuralları bildiğini sanıyordum. Banyoma giremezsin. Bakmak yok işte. Hile yok dedik.
Hayır hayatım, sen burada değilsin. Düzgün ilerliyor mu görmem lazımdı.
İyi tamam.
Şimdi satış fiyatını konuşalım, olur mu?
Pekala.
Kapanış masrafları ve modelleme.
Tüm banyoyu ve yerleri fayansla kaplamaları harika olmuş.
Evinde küçük bir banyo olsa da fayanslar daha büyük gösteriyor.
Aman tanrım. Avizeye bayıldım.
Bence de.
Şu banyoya bak. Aydınlatma avizeyle uyumlu. Küçük fayansları beğendim. Taş fayansı gibi. Ve bir avize daha.
Bu dolaba aşık olacak.
Peki nasıl buldun?
Bu gerçekten havalı.
Fiyatı nasıl?
Fiyat oldukça iyi.
Daha fazla para harcadık. Ana banyo ve diğer banyoya dair fikrinizi almak istiyorum. Şimdi hangisini tercih edersin?
Büyük ana banyo.
Beyaz tasarım demek zorundayım.
Avizelere bayıldım. Yani aa, ben ana banyoyu sevdim, fayanslarını.
Aha.
Çünkü çok kadınsı ve güzel duruyordu.
Diğeri güzel değil miydi?
Hayır. Biraz daha erkeksi.
<laughs>
<laughs>
Açık ev gösterimi bitti.
Tamam, nasıl geçti?
İyi geçti, herkes beğendi. İki banyoya da bayıldılar ama sanırım seni altmışa kırk yendim.
Hayır.
Tamam, yalan söylüyorum.
Aa.
Beni yendin, hakkını vermeliyim.
<laughs>
Bilemiyorum, geri dönüşler iyiydi. Herkes tasarımı sevdi ve galiba birkaç teklif alacağız. Bakarız.
Sonuçta ev şahane oldu ve umarım iyi bir fiyata satarız. Önemli olan da bu zaten.
Tamam, birazdan görüşürüz.
Tamam, seni seviyorum.
Seni seviyorum. Alıcılar Christina'nın banyo tasarımına bayıldı ve birkaç hafta satışta kaldıktan sonra beş yüz seksen dokuz bin dokuz yüz dolarlık bir teklif aldık. Anlaşma tamamlanırsa kapanış masraflarından sonra altmış bin dolara yakın karımız olacak. Şimdi yenileyecek başka bir ev bulma zamanı.
Şahıs az önce rehinenin ön kapıdan çıkacağını söyledi.
Eşi Jenny'yi aile evlerinde silah zoruyla tutan Val Santa Romana, polise onu serbest bırakmaya hazır olduğunu söyledi.
Baksana, Jenny ile bir dakikalığına konuşabilir miyim?
Bekle.
Evet, buradayım.
Jenny, yürüyebiliyor musun? Alo?
Evet, sanırım yürüyebilirim.
Yürüyebilir
Için beş dakika vereceğiz. İçeri giremezsiniz, kutuları açamazsınız. Cebinde en çok parası olan depoyu alır. Hazır mısınız?
Oo, pekala millet.
Hadi başlayalım o zaman. Hadi, hadi, hadi.
İyi bakın depolara. Hadi bakalım.
Pekala arkadaşlar, iyice bakın, tekrar bakın. Sonra dışarı çıkıp satacağız.
Madem burada yaşıyorsun, niye kimse gelip sana selam vermiyor?
Hatta Justin kim diyorlar.
Evet.
<laughs> Justin kim?
Hayır, onlar çok çekiniyor o yüzden.
Justin'i tanıyor musun? Tanıyor musun? <laughs> Olamaz. <laughs>
Ortak dersleriniz var mı?
Beden eğitimi.
Beden eğitimi, evet.
Beden eğitimi.
Barfix çekemiyor değil mi?
Sorun değil abi. Bugün sana arkadaşımla nasıl depo alınacağını göstereceğiz.
Göster.
Neyse, sohbet için sağ olun çocuklar.
Sonra görüşürüz.
Hmm. Bavullar, kutular, küvetler. Ne diyeceğim? Öldüğüm zaman arkamda böyle bir depo bırakmak istiyorum.
Neler varmış burada? Her şey sandıkların içinde. Ne olduğu belli olmuyor.
Tamam.
Evet. İçeride on kutu falan var. Ev eşyasına benziyor sanki. Biliyor musun, burayı kolaylıkla alabiliriz. Öyle mi?
Ee, bence sadece ev eşyaları var ama arabama sığar. O yüzden üzerine düşeceğim.
Pekala. Herkes başlamaya hazırsa ben de hazırım. Başlıyoruz. yirmi numara aklında ne var? Ne kadar ödemeyi düşünüyorsun?
yüz dolar.
Ne kadar param var? yüz dolar mı? Tamam, yüz dolar geldi.
Söyle.
yüz yirmi beş var mı? yüz yirmi beş de geldi. yüz elli bekliyorum.
iki yüz de.
yüz elli, yüz elli, yüz elli de geldi. iki yüz dolar, iki yüz dolar da geliyor.
İşimiz bitti Nathan.
Harikasınız.
Devam et Nathan.
iki yüz dolar.
Hadi dahil ol sen de evlat.
Şimdi Nathan'dan iki yüz yirmi beş dolar geldi. Yok mu artıran? üç yüz bekliyorum. üç yüz bekliyorum.
üç yüz de.
üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz geldi.
üç yüz dolar.
Harikasınız.
Evet.
üç yüz yirmi beş dolar da geldi.
dört yüz.
Teklif üç yüz yirmi beş oldu.
dört yüz.
Junior dört yüze ulaştık. dört yüz yirmi beş veren var mı?
Woohoo!
dört yüz yirmi beş bekliyorum.
beş yüz.
dört yüz yirmi beş de geldi.
beş yüz.
dört yüz elli, dört yüz elli, beş yüz dolar geldi.
Evet.
Yok mu arttıran?
Woohoo! Seni sevmiyorum.
beş yüz yirmi beş dolar oldu.
Ben de seni.
Var mı arttıran? beş yüz yirmi beş iki, beş yüz yirmi beş iki, beş, altı
altı yüz. altı yüz.
Altı yüz.
yüz dolar geldi.
Yok bu Serdar.
altı yüz dolar.
Ben olsam yapmaz.
Gençler gerçekten çok iyisiniz. altı yüz dolara yükseldi.
Bırak onlara kalsın.
altı yüz elli veren var mı? altı yüz elli yok mu?
Yok.
altı yüz yirmi beş. altı yüz yirmi beşe satarım. altı yüz dolara satıyorum. altı yüz dolara senindir.
Justin az önce bana ders vermeye mi çalıştı? Yapmayın. Depoyu kilitle gidelim.
Hadi bakalım. Woohoo!
dokuz metrekare. Bu neymiş?
Vallahi işte masamızda gazlı çalışan ocağımız, demliğimiz var hanım. Peynirdi, zeytindi, kaşar peyniriydi. Evde yaptıkları poğaçalar. Her şeyimiz var burada. Duruyoruz. Bu ikinci molamız. Sabah bir kahvaltı yaptık. Şimdi acıktık. Çocuklar da bunaldı arabada tabii. Vatan hasreti çok acayip bir şey yani. Ben her sene Kapıkule'ye geldiğimde arabamın arka camına bayrağımı hep arabada Türk bayrağını takarak ölümüne bayrak verin diyorum. Bazen ağlıyorum, bazen oturuyorum. Bunu nasıl anlatayım? Vatan sevgisi nasıl bir sevgi? Bunu bilmiyorum. Ben şahsen çok hasret duyuyorum. Çok seviyorum vatanımı herhalde. Allah izin verirse annem var, kardeşlerim var işte Tuzla'da. Oraya gidiyorum. Ondan sonra evde kendi evimiz var, bir takım işlerimiz var. İlk önce babamı ziyaret ediyorum, mezar ziyaretleri.
Kendi böyle var. Biri Cumhuriyet çocuğum. Aynı zamanda dedem Trabzon'da Sünger var biliyoruz. İki tarafta da ocak var bundan. Biri Canan Trabzon. Vatanı geziyoruz. Yaylalarımıza gidiyoruz Kadırga'ya. Vatanımızı çok seviyoruz ya. Vatanımızı sevelim lütfen. Vallahi ekmeği burada yiyoruz, karnımız doyuyor. Nankörlük yapmayalım ama vatan, kuşu altın kafese koymuşlar. Ah vatan, vah vatan. Benim için vatan. İlk önce vatan. Evet işte ben size göstermek istiyorum. Arabamın plakasına bakın. Türkiye Cumhuriyeti altmış bir Trabzon. Oğlumunki de Laz altmış bir. İkisi de T R. Benim e, firma var bizim, e, şap işi yapıyoruz. Onun plakaları da T R. Arkadaşlar ben her sene izine giderken inanın bayrağı hiç çıkarmıyorum. Her zaman korkuda gözümde. Sağ cama takarak Kapıkule'den evime kadar bayrakla gidiyorum. Bunu şerefle, gururla taşıyorum. Vatanımı çok seviyorum. Bir bakmış ki
Kafasını kırardım ama
Çuf çuf.
Tost makinesi.
on beş.
kapı mı var?
Evet, bu kapatılabilir.
Oo, şey,
Fena değil.
hiç iyi değil.
Beton kavisler, blok duvar.
Etkileyici değil. Bahçe çığlık atıyor gibi. İğrenç bir şey.
<laughs> Ev için ne yapabiliriz bir bakalım. Frank bakıp ne kadar tutar söylesin. Bütçeye uyarsa burada havalı bir şeyler, belki bir veranda falan yapabiliriz, ne bileyim.
Harika olur, tamam.
Evet, söyle bakalım neden fena?
Geneli fena değil.
Gördüğünüze dayanarak ne kadar tutar?
kırk beş bin civarı tutar.
Ve bu temel.
Temel.
Burada kırk beş binle minimumda kalamayız. Buna hiç değmez bence.
Çok uçarsanız doksana kadar çıkabilir.
İyi, hadi yapalım. Evi alırsak ne kadar bütçemiz kalıyor bakıp sonra karar verelim. Tamam Frank, görüşürüz.
Güzel. Kararınızı söylersiniz, tamam. Hemen başlarız.
Teşekkür ederiz.
Tam fiyat değil mi?
Kesinlikle.
Ancak tam fiyat olur.
Evet öyle.
Satıcı beş yüz yirmi beş bin dolarlık teklifimizi kabul etti. Bütçemizi altmış bin dolar olarak belirledik ve şimdi yenilemeye başlamaya hazırız. Hazır mısınız millet? Hadi yıkalım. Daha iyi değil mi?
Çok daha iyi. Sadece o dolapların gidişiyle böyle değişmesi ne tuhaf değil mi? Burası çok daha büyük görünüyor. Tamam, bir
Şeyler yapmak istiyorum. Bu duvarı şömineye kadar yıkacağız şimdi, tamam mı?
Ee, tavan arasına çıkıp o duvarın ne tür bir bağlantısı var bakmam lazım. Çünkü burada bazı kirişler var.
Olur bak.
Tamam, tavan arasına çıkıp ne varmış bakalım.
Aa!
Aa, aman tanrım.
Frank, iyi misin?
O bendim.
Taşıyıcı duvar mı?
Evet.
Neredeyse içeri düşecektin.
Burada çok fazla katman var. Bu bir taşıyıcı duvar. Bunu bir inşaat mühendisine gösterip destek yapmak gerekir mi sormam gerekecek. Oo.
Ne haber Frank?
Merhaba.
Tavanları yapmaya hazır gibiyiz ha?
Evet, planları aldık.
Güzel, şuna bak.
Çok iyi haberlerim var. Bir duvar boyunca temel desteği var.
Desteğimiz var mı?
Şöminenin etrafında da temel var. Yani ek destek yapmamız gerekmiyor ki bu bize ekstra üç bin dolara patlardı.
Aa, evet.
Bu iyi habermiş.
İyi haber.
Yani bu çıkacak ve yükselecek. Bu bölümdeki tüm tavanlar aynı boyda, bu kadar olacak.
Pekala. Tamam.
Çok daha iyi görünüyor değil mi? Tek endişem şuradaki duvarı kaybetmek olacak.
Normalde orijinal buzdolabı oradaymış.
Evet.
Ama buzdolabını bu kilere taşıyabiliriz değil mi?
Şu anda ne var? Çamaşır makinesi mi?
Kilerde çamaşır makinesi, garajda da kurutucu var.
Garaj makineyle kurutucu için çok uzak. Bak burada bir alan var. Çamaşır makinesiyle kurutucuyu buraya koyabilir miyiz dersin?
iki bin beş yüz dolara yapılabilir.
Tamam, değer.
Ha.
Evet. Bence bu mahalle çok güzel. Evler yüksek fiyata satılıyor. Çamaşırhanesi olmak zorunda.
Pekala, dahili çamaşırhane.
Tamam. Bunu yaptıktan sonra da bu duvarı açabilirsiniz. O zaman gömme buzdolabı alanı olur.
Evet, bir de gömme kiler var.
Evet.
Çok hoş.
Şimdi lavabo burada adacığın üstünde olacak.
Evet.
Genellikle lavaboyu adacığın üstüne koymayız.
Lavaboyu orada beğendim ben.
Evet evet, normalde yapmıyoruz çünkü daha pahalı ama adacıkta lavaboyu severiz.
Evet.
Yıkama falan her şey manzaraya karşı oluyor. Pekala Frank, yapalım.
Evet, tasarıma da başlayalım.
Hamilelik nedeniyle gitmek üzere. Bunu ben tasarlayacağım.
<laughs> Hayır. Tasarlamana izin vereceğime bu evde doğum yaparım. Mümkün değil. Gitmiyorum.
Tamam. Christine Hamileliği onu inşaat alanı çevresinde istemeyeceğim kadar ilerledi. O yüzden Taylor'la evde kaldı. Gerektiğinde ona bilgi vereceğim. Bu düşündüğümden daha iyi oldu.
Devasa.
Biraz malzeme aldım ve hiç yapmadığımız bir tasarım yapmak istiyorum. Çok güçlü, sağlam bir görüntü olsun istiyorum. O yüzden alışveriş yaptım. Bu alüminyum dolapları buldum. Alüminyum dolapları bu arka duvar boyunca yatay şekilde vurgu olarak dizmeyi, esas dolaplar için de Avrupa cilası düşünüyorum. Düz panel, beyaz, temiz ve aydınlık. Gayet güzel görünüyor.
Tamam.
Christina ölçücüyü zaten son kontrol malzemesi. Sonra alüminyum kullanmak çünkü bunları çok beğendim. Ama sadece aracın arka tarafına bir kademe yapmak değil mi? Bak böyle işte bunlardan.
Tamam.
Şöyle düşünüyorum. Tüm zemini beton yapıp cilalayalım. Bütün ev beton olsun.
Beton zeminler mi?
Beton zeminler. Bence güzel durur.
Alüminyum dolaplar.
Evet evet güçlü, sağlam.
Christina ne zaman gelecek?
Geri gelmeyecek. Gitti o. Bu kadar, buraya kadar. Burası benim evim. Ve bu şömine çok büyük. Bunu döşemek servete mal olur.
Çok pahalı olur çünkü çift taraflı.
Evet. Evin tarzına göre kahverengi, gri ve alüminyum kullanıyoruz, tamam mı? Yumuşatmak için şöyle olsun istiyorum. Tüm tuğlaların üzerine Santa Barbara cilası yapabiliriz. Ve bu evin orta süsü gibi olur.
Tamam.
Santa Barbara cilası çok düzgün ve parlak bir sıva kaplamasıdır. Bence şöminenin üstünde harika görünecek. Dostum bu harika olmuş. Evi tamamen modernize etti. Bu şömine büyük bir sorundu. Çok çirkindi. Şimdi göz kamaştırıcı, çok iyi görünüyor. Biraz daha aşağı.
Nasıl?
Bu mutfağın son tabakası. Ne tarafa çevirmek istiyorsun?
Ee, bu tarafta.
Oh, oh.